Adana'da Çukurova'nın verimli topraklarına can suyu olan Ceyhan Nehri'nde kirlilik dikkat çekici boyutlara ulaştı. Yüreğir ilçesinden geçen nehir suyundan yeniden balık ölümleri yaşandı. Bulanık ve koyu renkteki sudan yayılan yoğun kötü koku dayanılmaz bir hal aldı. Buna karşın bölgede hava sıcaklığının kış mevsiminin üzerinde olması nedeniyle zaman zaman gençlerin suya girmesi ve balık tutması da dikkat çekti.
Geçen sene yine böyle bir vaka yaşandı. Ee, bu sene artış gösterdi. Irmağın suyuna bakın, zehir akıyor. Yani milyonlarca balık ölüyor. Yani bu e, bu nehirde mesela gelip av, avlayanlar olur. Kendi geçimini bu e, ırmakta yapan insanlarımız var. Narince bahçelerimize bak. Ta yumurtalığa kadar bu suyla e, sulanıyor. Şimdi bu kimyasal kimyasal akıyor, zehir akıyor. Şimdi biz bu e, suyla bahçemizi suluyoruz. Sulamazsak o bahçe kuruyor.
Fabrika atıklarından dolayı suyun rengini görüyorsunuz, simsiyah olmuş ve balıkların tümü katlediliyor şu anda. Şu, şu anda görmüş olduğumuz bir katliamdır resmen. Ha, bir hayvan öldüğü zaman, bir köpek öldürdükleri zaman hemen hayvan severler ayağa kalkıyor. Bunlar da hayvan değil mi? Yani bu ölen balıklar da hayvan değil mi? Canlı değil mi? Yani kimse bunu müdahalesini yapmıyor. Yani yazık, günah değil mi?